X ve Y sıfır veya bir olamaz. Çünkü faktöriyelleri bir olduğu için üçten büyük çıkmazlar. X mesela iki olsa o zaman Y sıfır olabilir, bir olabilir, iki de olabilir. Buradan üç tane ikili gelir. Diğer taraftan yer değiştirdiğinde de yani ikiye sıfır, ikiye bir, ikiye iki geliyor. Yer değiştirdiğinde sıfıra iki, bire iki şeklinde gelebilir. ikiye iki zaten bir defa yazıldığı için buradan ikinin kullanıldığı beş tane ikili var. Eğer üç olursa üç faktöriyel, üç faktöriyel altı altı on iki olur. yirmi üçten küçük. dört faktöriyel olamaz. yirmi dört olduğu için dörtten küçük olması lazım. Yine üç için düşünecek olursak sıfır olur diğeri. bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Yani üçe sıfır, üçe bir, üçe iki ve üçe üç olabilir. Yer değiştirirsek sıfıra üç, bire üç, ikiye üç olur. üçe üç bir defa yazdık. Buradan da dört, üç, yedi tane oldu. beş tane, yedi tane daha toplamda on iki tane X Y ikilisi olabilir. Doğru cevap B'dir.